Bugün sabah erkenden Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu ve Sinan Ateş suikastı üzerinden tabiri caizse açtı ağzını yumdu gözünü.
30 Aralık 2022 Cuma günü hunhar bir suikast vuku buldu. Ancak kanlı saldırı gerçekleştikten hemen sonra adeta tek bir merkezden emir almışçasına Milliyetçi Hareket Partisi'ne organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı. Sürekli olarak da kamçılanıp körüklendi.
Kemal Kılıçdaroğlu tehlikeli sularda yüzüyor. Abi ülkücüler sana tav olmaz. Şimdi Bahçeli'ye cevap veriyor.
Son sözüm Bahçeli'ye. Sinan Ateş bizim de evladımızdır. CHP'de ülkücü arkadaşlarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi şehidimizin hakkını savunacaktır. Bu benim CHP ülkücülerine karşı sorumluluğumdur.
İlk defa böyle bir tabir duyuyorum. CHP'nin ülkücüleri mi varmış ya? Bugün sabah erkenden Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Sonra her zaman olduğu gibi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Karşılıklı bir düello vardı arkadaşlar. Bahçeli ile Kılıçdaroğlu arasında. Fakat bugüne kadar takip ettiğim Devlet Bahçeli'nin bu kadar sert bir konuşma yaptığına ilk defa şahit oluyorum. Şerefsiz dedi, şerefsiz oğlu şerefsiz dedi, kime dedi çok anlayamadım, yayına hazırlanıyordum. Şimdi bir kere şeyi hedef aldı. Ümit Özdağ hedef aldı, HDP'yi hedef aldı, PKK'yı, FETÖ'yü vesaire topyekün hepsini aldı, bir torbaya koydu ve Sinan Ateş suikastı üzerinden tabiri caizse açtı ağzını yumdu gözünü. Şimdi Sayın Bahçeli'yi bir dinleyelim arkadaşlar.
30 Aralık 2022 Cuma günü Ankara'nın Çukurhünkar semtinde hunhar bir suikast vuku buldu. Bu kanlı olay gerçekleşir gerçekleşmez perde arkasının aralanması, sislerin dağılması, önünün ve arkasının aydınlığa kavuşması amacıyla sabır ve sebatla beklemeye koyulduk. Adli ve idari soruşturma sürecinin teferruatla ve titizlikle yapılabilmesi maksadıyla her gelişmeyi yakından takibe başladık. Zira ortada güpegündüz işlenmiş bir cinayet vardı. Dibi görünmeyen kuyudan su içmediğimiz, bilmediğimiz göle girmeyeceğimiz herkesin malumudur. Ancak kanlı saldırı gerçekleştikten hemen sonra adeta tek bir merkezden emir almışçasına Milliyetçi Hareket Partisi'ne organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı. Sürekli olarak da kamçılanıp körüklendi.
Tüm FETÖ'cüler partimize karşı algı operasyonları kanalıyla yeni bir kalkışma başlattılar. Cinayetin gölgesi birdenbire Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşürülmek istendi. Bir iç hesaplaşmanın olduğu devamlı surette iddia edilip gündemde tutuldu. Böyle zamanlar duygusal taşkınlığın akli melekeleri kilitlediği kaotik ve kargaşa zamanlarıdır. Ve dikkat, temkin, tedbir, sabır, uyanıklık şarttır. Üstelik bu sıkıntılarla karılmış zamanlar fitnenin sadağından çıkmış ok gibi sağa sola saplanmak için hedef aradığı alacakaranlık zamanlarıdır. İmam Şafii'ye sormuşlar, fitne zamanı hakkı tutanları nasıl anlarsınız? Cevap vermiş, düşman okunu takip ediniz, o size hak ehline götürür. Biz de bu manevi öğüde riayet ederek düşman oklarını takip ettik. Nihayetinde tehlikeyi sezdik, hücumu gördük. Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları ile en küçük bağ ve bağlantısı olması şöyle dursun. Devamlı kundaklayıp kurutmaya çalışan etki ajanları, içimizden devşirilmiş siyaset artıkları, Halkın Demokrasi Partisi'nden CHP'sine, komünistten bölücüsüne, FETÖ'cüsünden PKK'lısına kadar tüm şirket ve nefret odakları bizi cinayetle aynı karede göstermek gibi vahim bir günaha ortak oldular. Hiç kimse aklından çıkarmasın. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz, unutamaz, unutmayacak.
Şimdi Sayın Bahçeli'nin bir ifadesi daha var. Galiba dışarı çıkarken bu konuda neden açıklama yapılmadığına dair bir sır olduğunu söylüyor. Gerektiği zaman bu sırrı açıklayacağını belirtiyor. Yani Sinan Ateş'in Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'nda neden alındığına dair bir sır olduğunu ve bu sırrı zamanı ve yeri geldiğinde açıklayacağını söylüyor. Aynı günün konuşmasında hedefindeki bir başka isim de Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'dı. Ümit Özdağ da çok ağır ifadeler kullandı.
Ümit Özdağ, hatırlayacaksınız, bu Sinan Ateş cinayetinin gerçekleştirildiği gün bir tweet attı. Katiller belli. Ya da o mealde bir tweet attı. Bahçeli bunu not almış. Hani kurt uyanır vesaire diyor ya. En çok da Zafer Partisi binalarında şu anda dalgalanan bir afiş. Bir getir Mustafa. İşte bu afiş. Bir Türk milliyetçisini torbacılara vurduran yerli ve milli katil kim? Şimdi bir Türk milliyetçisini yerli ve milli ifadesini kullanıyorsan Ümit Özdağ, herhalde bunun bir bildiği var diye insan düşünmeden edemiyor. O halde yani laf kalabalığına gerek kalmadan Ümit Özdağ'ın gidip tam da Devlet Bahçeli'nin söylediği gibi Emniyet Teşkilatı'na, MİT'e, kimse gidip bunu o katilin veya katillerin kim olduğunu açıklaması gerekiyor. Şimdi Ümit Özdağ bugün kameralar karşısına geçti. Devlet Bahçeli cevap veriyor. Emin olun içinde bir satır bir cevap yok. Devlet Bahçeli'nin işte konuşmasını çok ciddiye almamış. İyi de o zaman niye kameraların karşısına geçiyorsun kardeşim? Yani madem ciddi bir şey söylemeyeceksen, ciddi bir cevap vermeyeceksen, medyayı niye meşgul ediyorsun? Gelin koşun koşun basın toplantısı yapacağım. Ne konuşacaksın Ümit Özdağ? Vallahi Devlet Bahçeli'ye cevap vereceğim. Tamam ver. Yok. Tenezzül etmiyorum. Yani böyle bir şey var, böyle bir tablo var orta yerde. Ümit Özdağ'ın siyaseti de bu yönde ilerliyor. Tabii gündemde hiç düşmedi. İşi, Sinan Ateş'ten bahsediyorum. Yani bu suikaste karışanlar vesaire hepsi tek tek yakalandılar. İçeride olanlar da var. Bu işin organizatörü kimdir, nedir, neyin nesidir? Önümüzdeki günlerde mutlaka ortaya çıkacak veya çıkmalı diyorum. Devletin yetkili organları bu konuda açıklama yapmalı. Bir can gitti. Sebep ne olursa olsun. İki kızın babası sokak ortasında şehit edildi. Şimdi böyle bir davranış, böyle bir ortam. Yani o evlatların gözyaşları, anaların, anasının, babasının gözyaşları. Ya bu böyle üstü geçiştirilecek ve siyasete de alet edilecek bir olay değil. Sinan Ateş ülkücü bir delikanlıydı. Ben tanımıyorum, tanışmadık, tanışmıyorduk. Fakat çeşitli rivayetler var. Şimdi ne demek lazım bilmiyorum. Fakat bunun üzerinden siyaset yapmak yanlış. Şimdi bakın, MHP lideri Devlet Bahçeli'yi anlarız. Anladık. Çıktı. Dedi ki benim partime yönelik suçlama yapıyorsunuz. Ulan kahpe.
Ulan şerefsiz. Ulan hatta o ifadeyi de kullandı. Ulan şerefsiz oğlu şerefsiz. Kanıtın varsa ortaya koy dedi. Gürledi. Kendi partisini, kendisini, kurmaylarını suçlayan kişilere gürledi. Cevap yok. Şimdi öbür tarafa dönüyoruz. CHP'nin grup toplantısında Kemal Kılıçdaroğlu konuşuyor. Ülkücülüğün ne kadar kıymetli bir alan olduğunu anlatmaya çalışıyor. Biz ülkücülerle beraber bu işleri çözeceğiz diyor. Defalarca da bozkurt işareti yaptı biliyorsunuz. Allah'ım yarabbim, 12 Eylül'ü yaşayan bilen birisi olarak yani nasıl bir gayri samimi bir ifade olarak geliyor biliyor musunuz bana? Biz de ülkücüyüz diyor. Abi sen nerenin ülkücüsün? Ama CHP'nin şeyinde altı okunda milliyetçilik de var. CHP'nin altı okunda YPG yok ama en çok savunduğunuz o taraf. YPG bize mi saldıracak diyen kendisi bizzat.
YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz. Yani onlar bize mi saldıracaklar?
Dolayısıyla
Efendim terör örgütü var, Türkiye'nin beka sorunu var derseniz bu doğru değil. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir zaman terör örgütüne karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti benim bir beka sorunum var dememiştir ve diyemez de.
Yazıyor mu CHP'nin o okunda? Milliyetçiliğin dışında böyle bir ok var mı? Yok. Şimdi sen gidiyorsun şeye, Diyarbakır'a, farklı konuşuyorsun. Senin yanındaki adam terör propagandası yapıyor ya. Bu terör propagandası. Sen de kafayı sallıyorsun. Evet, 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 evet. Şimdi ülkücülerin bu görüntüyü izlediğinde, ülkücüler bu görüntüyü izlediğinde, yani ben geçmişimde ülkücülük sürecinde yaşadım. Yok böyle bir şey. Böyle şeye, böyle bu ihanete ülkücüler böyle. Oh, evet evet ya Kemal Bey bize şöyle yapıyor, gelin gelin diyor. O etrafındaki kansızlara bakmayın. Onlar ülkücü falan değil. Onlar parsayı kapma derdinde olan, dışlanmış, adam yerine konulmamış bir takım birkaç tane tip yani. Kime sorarsanız aynı şey söyleyecek. Bozkurt Kemal. Ulan yürü git oğlum ya, manyak mısın nesin ya? Bozkurt Kemal'miş. Şimdi Bozkurt olabilmesi için şehidine sahip çıkması lazım değil mi? Bir Bozkurt'un. Abi Yasin Börü orada ya, Yasin Börü. Katili de orada. Ama her gün, ama her gün Selahattin Demirtaş masumdur diyor ya. Gitti bana dedi ki verin oyu, verin oyu, alın Selo'yu. Ben geldiğimde vereceğim size Selo'yu dedi. Peşinen.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Şimdi hangi ülkücü bunu kabul eder? Hangi ülkücü bunu içine sindirir? Ha şimdi siz bana diyeceksiniz ki efendim işte sen sindirmez diyorsun ama Meral Akşener de ülkücü. O sindiriyor ama. Ya da Cemal Enginyurt. O da sindiriyor diyorsunuz. Sözün bittiği yer. Benim yorumum yok o konuda. Yani dün böyle, bugün böyle onu bilmem. Ama Kemal Kılıçdaroğlu tehlikeli sularda yüzüyor. Yani abi ülkücüler sana tav olmaz. Net. Şimdi Bahçeli'ye cevap veriyor. Bir izleyelim bakalım.
Son sözüm Bahçeli'ye. Bugün çıkmış bağırıyor. Bağır Bahçeli bağır. Daha çok bağırırsın. Bir kere şunu ne söyleyeyim. Sinan Ateş bizim de evladımızdır. CHP'de ülkücü arkadaşlarımız var. Sinan Ateş onların da evladı, kardeşi, yol arkadaşları. Haliyle CHP rahmetlinin, net söylüyorum, şehidin hakkını savunacaktır. Açık söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kardeşimizin, şehidimizin hakkını savunacaktır. Bu benim CHP ülkücülerine karşı sorumluluğumdur. Ben bu sorumluluğumu yerine getirmek zorundayım. Madem bu kadar bağırıyor, çağırıyor, o zaman daha açık ve net konuşayım. Yanında azmettiricileri barındırıyorsun. Teslim edeceksin. Yanında azmettiricileri, cinayeti azmettiricileri barındırıyorsun, teslim edeceksin. Mafyaya fotoğraf vere vere yanındaki gençlere yanlış mesajlar verdin. Onlar da mafyacılık oynadı. Her şeyi berbat ettiler. Bilmiyor muyuz sanıyorsun? Bir şehit var ortada, bu kan yerde kalmayacak. Kapısına gelen polislere hakaret eden azmettiricileri teslim edeceksin. Bu kadar ne söylüyorum. Şimdi çık, istediğin kadar bağır. Cumhuriyet Halk Partisi ciddi bir ülkücü varlığı var ve bu ülkücülerle beraber hareket ediyor. Çünkü ülkücülük vatanseverliktir. Biz de vatanseveriz. Onlar ülkelerini seviyorlar, biz de ülkelerimizi seviyoruz. Biz Sinan'ın kızlarına adaleti mutlaka ama mutlaka getireceğiz. Bahçeli şunu çok açık ve net bilsin. Tank paleti Katarlara teslim ettiniz. Bizler tank paleti alacağız. Ordumuza, şanlı ordumuza teslim edeceğiz. Ülkücülerle beraber. Askeri hastaneleri ordunun elinden aldınız. Ülkücülerle beraber askeri hastaneleri alacağız. Onu da ordumuza teslim edeceğiz. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Burada biraz bir es vereyim.
Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu toprak bizim toprağımız. Orada dalgalanan bayrak bizim bayrağımız. Toprağımızdan kaçtılar, bayrağımızı indirdiler. Bütün ülkücülerle beraber, bütün vatanseverlerle beraber, bütün CHP'lilerle beraber o Süleyman Şah Türbesi'ni toprağımıza götüreceğiz. Bayrağımızı dalgalandıracağız ve hep beraber selam duracağız. Yabancı askerler Türkiye'ye gelsin terörle mücadelede. Yabancı askerler Türkiye'ye gelsin. Onlardan medet umuyorlar bunlar. Soruyorum Bahçeli'ye, soruyorum Erdoğan'a. Hangi yabancı askerleri terörle mücadele konusunda Türkiye'ye davet edeceksiniz? Alman mı? Fransız mı? Yunanistan mı? Rusya mı? Amerika mı? Kanada mı? Japonya mı? Hangi yabancı askerleri davet edeceksiniz? Şu ana kadar cevap alamadım.
<laughs> Şimdi bak, gerçekten dinlerken Devlet Bey değil de Kemal Kılıçdaroğlu'yu konuşan. Karıştırmayın. Diyor ki ülkücü CHP. Ya bu ülkücü CHP ifadesi var ya, şu anda CHP'nin içerisinde o marjinal düşünen isimlerin tamamı herhalde küfür ediyordur Kemal Kılıçdaroğlu. Lan ne diyor bu adam ya? Ne anlatıyor bu bize diye. Orada diyor ki CHP ülkücüleri. İlk defa böyle bir tabir duyuyorum. CHP'nin ülkücüleri mi varmış ya? Aa, vallahi ben çok şaşırdım. Bir sormak lazım. CHP'nin ülkücüleri kim? Kimdir bu CHP'nin ülkücüleri? <laughs> Vatanını, milletini seven herkes CHP'nin ülkücüsü oluyormuş. Ne güzel. Çok iddialı ifadeler kullanıyor. Ya şöyle söyleyeyim size, Kemal Kılıçdaroğlu bu konuşmasında zaten dikkat ederseniz aslında o da ne dediğini bilmiyor. Yani Mustafa şimdi kulağıma bir yorum yaptı yayından önce, dedi ki ortaya karışık bir kaset çıkmış dedi. Gerçekten ne olduğu anlaşılabilir bir şey değil dedi. Ne anlattığı belli değil. Yani Devlet Bahçeli diyor ki yanındaki azmettiricileri teslim edeceksin diyor. Hayırdır? Yanındaki azmettiricileri teslim edeceksin diyor. Abi o zaman çık. De ki o azmettirici şudur. Teslim et kardeşim. Gerekçelerini, kanıtlarını ortaya koy. Vallahi hepimiz seni destekleyelim. Diyelim ki aa Gördünüz mü? Azmettirici MHP'nin içindeymiş. Falanca kişiymiş diyebilelim. Ama böyle bir isim vermeden Devlet Bahçeli'ye zaten konuşurken sendeliyor gibi yani. Hani yürürken sendelenmek var ya, konuşurken sendelenmeyi de biz Kemal Kılıçdaroğlu'nda gördük.